Selam arkadaşlar. Bu videoda TikTok'u nasıl güncelleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Play Store'a giriş yapıyorum. Play Store'a giriş yaptıktan sonra arama kısmına TikTok yazıyorum. Zaten direkt çıktı ve TikTok'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaldır ve güncelle şeklinde iki tane buton var. Tam olarak buradan TikTok'u güncelleyebilirsiniz. Güncelle dediğimde TikTok güncellenmeye başlanmış olacaktır. Şimdi ben de güncelliyorum. Tabii ki biraz bekletiyor. Hemen şıp diye güncellenmez. Bir miktar bekletir. Yani bu kadar kolay bir şekilde TikTok'u telefonunuzdan güncelleyebilirsiniz. Eğer TikTok'unuz güncelse Play Store'a girip TikTok'u güncelleyemezsiniz. Zaten sonuçta güncel. Bu bu şekilde kendini güncelleyecektir. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.